İlginç bir şey bulduk. Taban altında büyük bir küp koymuşlar ve küp içinde bir mezar, bir çocuk mezarı.
Depo odalarının yanında küçük bir takım kaseler bulduk.
Bir yerin kalıcı listeye girmiş olması o şehrin aslında bir dünya şehri olduğu anlamına geliyor.
Arslantepe deyince ilk akla devlet geliyor. Anadolu'nun en eski devlet sistemi burada.